Nasıl hadis okuyalım? Yazar Salih Eğridere. Allah Teala, kullarının eğitiminin bir insan vesilesi ile olması gerektiğine hükmetmiştir. O insan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Peygamber Efendimiz, Allah'ın kendisine öğrettiği sünneti ile ona iman edenleri terbiye etmiştir. Erkam'ın evi. Rabbimiz, kullarının imanı öğrenmesi için bir evi kader olarak yazmıştır. Erkam'ın evi, ayetlerin ve hadislerin okunma merkezi, ashabın eğitim karargahı olmuştur. O genç sahabu, evini İslam'ın kalesi yapmış, dairesini Allah'ın Resulüne ve müminlere açmıştır. Allah ondan razı olsun. Diz çöken nesil. Hiç şüphe yok ki İslam, bugün de Resulullah'a bağlılığı kadar var olacaktır. Nesillerin eğitimi sünnet ile buluştuğu kadardır. Yaşadığımız ortamların kalitesi, orada hadisler söz sahibi olduğu orandadır. Kadınıyla erkeğiyle bir şahsiyet sahibi olmak istiyorsak bu, ashab-ı kiram yetiştiren Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda oturmak ile mümkündür. Hadis halkalı eğitim sistemi. Sanki başımızda bir kuş var da o kaçmasın diye dikkat edercesine, sadece öğrenmek ve amel etmek üzere bir oturuşla, imanı kalbimize yerleştirme hedefiyle bir hadis halkası kurmak, bu çağın eğitim sisteminde artık yerini almalıdır. Çocuklar, gençler, anneler, babalar ancak böylece karakter kazanabilirler. Çünkü din, bu metotla öğrenilmiş ve iman, insanda bu sistemle canlı kalmıştır. Kinot. Cemaatle namazın bereketi nasıl farklı ise, cemaatle öğrenmenin güzelliği de öyledir. Hadis halkaları kültür olsun diye değil, ihlas ile mümin olalım diye kurulmalıdır. Cemaatle hadis nasıl okunur? Birinci öncelikle en az beş kişiden oluşan bir ekip oluşturulmalıdır. İkinci yer ve zaman belirlenmeli ve bu kararda sabit kalınmalıdır. Her değişikliğin motivasyonu, sürekliliği ve eğitilme kalitesini düşüreceği bilinmelidir. Üçüncü ders süresi de kırk dakikayı geçmeyecek şekilde tespit edilmelidir. Dördüncü çok derin ilim gerektirmeyen, halk için derlenmiş, açıklamaları olan hadis kitaplarından biri seçilmelidir. El-Kedebül Müfred ya da Riyazus Salihin kitapları bunun için gayet makuldür. Beşinci daha kısa bir kitapla başlayalım ve kendimizi görelim diyenler için kırk hadisten oluşan ve kısa, öz açıklamaları ihtiva eden baldan tatlı sözler derlemesi iyi bir test olabilir.
Altıncı hanımefendilere özel hanımlar için İnciler hadis derlemesi güzel bir başlangıç olur. Yedinci derslerin bir hoca ile yapılması en iyi ve en doğru yöntemdir. Öyle bir imkan yok ise namaz kıldırmaya en ehil kişi kim ise o okur, diğerleri dinler. Herkes eşit ise sırayla okuma yapılabilir. Sekizinci kısa hadislerin Arapça metninin okunması bereket olur. Hatta üç beş kelimeden oluşan kısa hadisler ezberlenirse çok güzel olur. Dokuzuncu her katılımcının kitabı olmalı ve derse kitabı, kalemi ile gelmelidir. Onuncu ders esnasında çayın görüntüsü bile olmamalıdır. Ders sonrası için tavsiyeler. Birinci anlaşılmayan yerler not edilmeli, ders bitiminde sorulmalıdır. İkinci ders ile alakası olmayan, konu dışı soru ve paylaşım yapılmamalıdır. Üçüncü tartışma sebebi olacak her şeyden kaçınılmalıdır. Dördüncü ders bitince dağılmalı, dersin manevi atmosferi bozulmadan izin istenmelidir. Beşinci ikram, yemek, çay, hadis dersine arkadaş olmamalıdır. İlla ikram yapılacak ise dersin olmadığı başka bir gün davet yapılabilir. Altıncı dersin gidişatına dair ilim ehli ile istişare edilmesi çok faydalı olur. Hatırlatmalar. Birinci süreklilik, başlı başına bir sünnet eğitimidir. Hadis halkasına katılmayı ana işlerimizden biri haline getirmek hedef olmalıdır. İkinci hadis dersine katılmak başlayıp biten bir iş olmamalıdır. Gücümüz yettiğince ömür boyu sürmelidir. Zira sünnet, hayat boyu iman eğitimidir. Üçüncü derslerden hemen sonuç beklemek gerçekçi değildir. En az bir sene istikrarlı devam eden kendine karakter aşısı vurulduğunu hissetmeye başlar. Çevresindekiler de bu farkı görür Allah'ın izniyle. Bu gelişim süresinin ortalaması ise beş yıldır denebilir. Dördüncü seneler ilerledikçe iman bağışıklık sisteminin daha güçlü hale geldiği Allah'ın yardımı ile ortaya çıkacaktır inşallah.